Merhabalar arkadaşlar. Polonya Türk Dil ve Kültür Derneği'nin sizlerin için hazırlamış olduğu başka bir lehçe dersinde de sizle beraberiz. Arkadaşlar, öncelikle ekranda gördüğünüz gibi yeni dersimize başlamadan önce en son sıfatlar ve isimler etkileşim dersimizde ufak bir hataya sebebiyet vermişiz. Maalesef onu düzeltmek isteriz. Ondan sonra arkadaşlar eril olmayan isimlerin tekil ve çoğul halleri noktasına giriş yapacağız. Eril olmayan isimlerin dediğimiz noktada da arkadaşlar eril fakat kişiler hariç. Yani nedir? Cins isimlerle arkadaşlar özel isimler hariç cins isimler, dişil isimler, dişil özel isimler ve nötr isimlere odaklanmış olacağız arkadaşlar. Şimdi yanlış yaptığımız ifade ve düzeltmemiz gereken yorumlarda da yorumun birinde de gördüğümüz noktayı hemen şöyle düzeltelim arkadaşlar. Bizim geçen dersimizde belirtmiş olduğumuz ifade, tabii ki aceleden sebep oluşan ifade nasze uparte wujki ifadesi arkadaşlar. Kesinlikle düzeltmemiz gereken nokta. Nasze ifadesi yukarıda da yazıldığı gibi eril olmayan isimlerin, daha doğrusu cins isimlerin kullanım noktasıdır. Eğer bir akrabamızdan bahsediyorsak, wujek, amca, evlat, senin erkek evlat, senin dziadek, büyük baba, baba, ojciec, kuzyn, kuzen şeklindeki ifadelerden bahsederken arkadaşlar yukarıda verdiğimiz mój yerine tabii ki sadece çoğul ifadelerde arkadaşlar moi wujkowie dememiz gerekmektedir. Öncelikle bu ifadeyi bir anlayalım. Twój, syn, tekil şahıs olaraktan senin oğlun dediğimizde twój syn, senin oğulların dediğimiz zaman twoi synowie. Jej ve jego ifadesinde kesinlikle herhangi bir değişiklik yok. Yani jej dziadkowie ya da jego dziadkowie şeklinde aynen çoğullaştırıyoruz. Nasz ojciec, bizim babamız, nasi ojcowie, bizim babalarımız şeklinde çoğul dönüşüme uğruyor arkadaşlar. Wasz kuzyn, sizin kuzeniniz, sizin kuzenleriniz ifadesinde wasi kuzynowie şeklinde değişiyor arkadaşlar. Ich yani onların kardeşi, Onların kardeşleri noktasında arkadaşlar ich bracia, ich bracia şeklinde değişime uğruyor. Bunu bu şekilde hatırlamamız gerekiyor ve arkadaşlar lehçe istisnası bol olan bir dil olduğundan dolayı bu şekil, bu ifadeler yani moi, twoi, nasi, wasi ifadeleri sadece akrabalar ve bazı meslek dallarında kullanılır arkadaşlar. Bazı istisnai dediğimiz durum buradan ortaya çıkmaktadır. Mesela sędzia, nasi sędziowie bizim hakimlerimiz anlamına gelirken yani arkadaşlar ismimizin sonuna owie, owie ifadesini ekliyoruz. Eğer arkadaşlar benzer durumda sędzia durumunda gördüğünüz gibi son arkadaşlar sesli harfimiz düşüyor. Owie ifadesini ekliyoruz. Ayrıyetten arkadaşlar bu ifade aile isimlerinden bahsederken de karşımıza çıkıyor. Mesela Polonya'da sabit ski ile biten soy isimleri Polonya'nın geleneksel soyadıdır. Sobieski'den tarih bilginizi biraz canlandırıp düşünürseniz Sobieski ya da reklamlarda gördüğünüz Kowalski vesaire bunlar tipik Polonyalı soy ismidir. Bunun dışındaki isimler yine owie alır arkadaşlar. Mesela benim soyadım Şahin. Mesela başka bir soyadı düşünelim. Aydın ya da ne diyelim Temiz. Mesela Hıdır Şahin, Hıdır Şahinler, Şahingiller ya da Şahin ailesi dediğimiz zaman arkadaşlar Şahinovye dememiz gerekecek. Aydın ailesi dediğimizde Aydınovye, Temiz ailesi dediğimizde Temizovye şeklinde gidecek. Ski şeklindeki uzantıların hepsi arkadaşlar ts şeklinde değişir ve bunun uygulama noktası da mesela Kowalski uygulayalım. Kowalski, Kowalscy şeklinde kullanılır arkadaşlar. Kowalscy yani Kowal ailesi olaraktan karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi bu konuyu düzelttikten sonra ilave olaraktan arkadaşlar tabii ki bizim sıfat noktasında eklememiz gereken bir durum var ki herhangi bir aklınızda soru işareti kalmasın. Mój wujek, önceki dersimize arkadaşlar biraz ithamda bulunalım. Mój wujek ne demiştik? Jest wysoki. Jest wysoki, jest miły, pracowity, İlave olaraktan niski diyelim, kısa boylu ve przystojny. Çoğul duruma geçtiğimizde arkadaşlar maalesef bu ifadelerin bitiş noktasında mesela miły ve yani yandan çizgili L harfi ve Y harfi değişim farklı olacak. Pracowity gördüğümüzde T harfi en sondaki sessiz harfimiz T harfi ise farklı olacak. K ve G harfinden sonra değişim farklı olacak. Ekranda gördüğümüz gibi uygulayalım. Mój wujek çoğul olarak ne olacak arkadaşlar? Moi wujkowie, pardon, wujowie de denir ama wujkowie arkadaşlar ifadesinde ne olacak? Moi wujkowie tabii ki çoğul bir ifade olduğundan dolayı ne yapıyoruz? Olmak fiilinde są ekliyoruz. Są, moi wujkowie są yandan ekleyebiliriz. Mili. Bu da ne demektir? Benim amcalarım, sevecen, hoşgörülü. Wysoki noktasına hemen bir bakalım. K harfi ve I harfi arkadaşlar C, Y harfiyle dönüşür ve bu hep böyledir. Asla değişmez arkadaşlar. Yani sıfatları da isimlerin çoğullarına göre çoğullaştırmamız gerekiyor. Wysocy, ondan sonra yakışıklı diyelim. Przystojni ve pracowici. Şimdi gördüğümüz zaman arkadaşlar sondaki T harfimiz C harfi oluyor. K harfimiz C harfi oluyor ama C harfinin yanında K ile biten durumların sonunda gördüğümüz gibi Y harfi görüyoruz. Wysocy. Kesinlikle wysocy demiyoruz arkadaşlar. Fonetik olaraktan uymuyor. Genel anlamda K, G seslerinden sonra arkadaşlar şeyi görüyorsanız uygun ifade miły, mili. Buna birkaç tane daha şey yapabiliriz arkadaşlar. İfade ekleyebiliriz. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunları sizden ricamdır. Wujek, yan tarafta syn, dziadek, ojciec ve kuzyn ifadeleri ile lütfen çoğaltın. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlar noktasında benimle iletişime geçin. Bütün sorulara cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Şimdi böyle ufak bir giriş yaptık arkadaşlar. Ve devamında neden eril isimlerden ve eril isimlerin çoğul noktasından devam etmiyoruz. Çünkü arkadaşlar aşırı karışık bir durum olduğundan herhangi bir hataya sebebiyet vermemek için bu konuya çok çok iyi hazırlanmamız lazım. Mesela Polski Z Anioł adında bir YouTube kanalı var ve Polonya'nın an itibariyle en iyi lehçe öğreten kanallarından birisi. Fakat sonraki dersimizde size bunu göstererek ve örnekler vererekten arkadaşlar eril konuya değineceğiz. Maalesef hatalı öğrenmeniz bizim de sizi hatalı yönlendirmemiz noktasında çok büyük sıkıntılar yaşamak durumunda kalabilirsiniz. Bunları tabii ki istemeyiz. O yüzden önceki dersimizde yaptığımız hatayı düzeltmek istedik. Ve şimdi eril isim, cins isimlerin ve niyaki dişil isimlerin değişim noktasına başlıyoruz arkadaşlar. Biraz daha basit olduğundan dolayı bu konuyu aklınızda daha iyi otursun diye ilk konu olaraktan seçmiş bulunuyoruz. Şimdi arkadaşlar tekil halleri sol tarafta. Hangi harflerden sonra arkadaşlar hangi eklerin geldiği, daha doğrusu sondaki hangi harfin düştüğünü, yerine hangi harfin geldiğini görüyoruz. Uygulama noktasında da arkadaşlar tabii ki bol bol pratik yapmanız lazım. O konuda da bir tane uygulama hazırladık WordWall'da sizin için. Onun da linkini tabii ki videomuza ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu noktada arkadaşlar eril, dişil noktasına takılmıyoruz arkadaşlar. Çünkü burada önemli olan şey nedir? Aldığı ek. Zupa önceki derslerimizde gördüğümüz gibi arkadaşlar bir dişil ifadedir. Herbata, strina yine aynı şekilde. Ama gördüğünüz gibi chleb, sklep ve ser sessiz harf ile bittiğinden dolayı arkadaşlar bunlar nedir? Doğal olarak eril ifadelerdir. A ile biten ifadelerin dışında tabii ki şöyle şuraya hemen altına da ekleyelim. A ifadesini yazalım ki eksik herhangi bir şekilde ifade kalmasın. Lar, ler ifadesi yaparken arkadaşlar bu isimlerin sonunda A harfi varsa yerine Y harfi, eğer sonunda sadece sessiz harf varsa, şu listede gördüğünüz sessiz harf varsa arkadaşlar sadece Y harfi ekliyoruz. Zupa çorba demektir. Çorbalar demek istediğimizde A'mız düşüyor, yerine Y harfini koyuyoruz ve zupy diyoruz arkadaşlar. Zupy. Herbata çay demektir. A harfimiz düşüyor. Herbat oluyor arkadaşlar. Strina Cytryna limon demektir arkadaşlar. A harfimiz düşüyor. Yerine Y harfi geliyor. Stryny diyoruz arkadaşlar. Chleb sert ünsüzle bitiyor. Chleby diyoruz arkadaşlar. Sklep P harfiyle bitiyor. Sert ünsüzlerden birisidir. Sklepy diyoruz arkadaşlar. Yani sklepy. Ser peynir demektir. Sert ünsüzle biter R ile. Ve gördüğümüz gibi arkadaşlar hiçbir harfi düşürmeden sessiz durumda, eril durumda direkt Y harfi koyuyoruz ve seri yani seri oluyor. Peynirler. Yukarıdan aşağı şöyle bir baktığımızda zupy, herbaty, cytryny, chleby, sklepy, sery. Ayrıyeten arkadaşlar şuraya bir not düşmek isterim. Maalesef biraz hevesinizi kırıyormuş gibi olacağız ama lehçede arkadaşlar iki farklı çoğul durum mevcuttur arkadaşlar. Şimdi bu neyi kapsar arkadaşlar? 2, 3, 4 arkadaşlar. 2, 3, 4 sayılarından bahsedersek ne kullanacağız? Ekranda gördüğünüz durumu kullanacağız arkadaşlar. 5 ve artı durumlarında ekleyeceğimiz durumu sonraki dersimize bırakmak istiyorum ki kafanız karışmasın. Çünkü önce bir temel çoğulu kapmak, ondan sonra şu şekilde zaten 4 tane arkadaşlar çok basite indirgiyormuş gibi olabilirim. 4 tane ifadenin değişik değişik değişime uğradığı, daha doğrusu mutasyona uğradığını göreceksiniz. Şimdilik lütfen 2, 3, 4 yani 2 derken arkadaşlar onun da bir detayına değinelim ki mesela arkadaşlar 2 dişil ifadelerde değişir. 2 ifadesi eril ve nötr durumlarda değişir arkadaşlar. Mesela zupa. Jedna zupa ama 2 dediğimiz zaman arkadaşlar dwie zupy demek zorundayız. Herbata. Jedna herbata ama 2 dediğimizde dwie herbaty demek zorundayız. Cytryna yine aynı şekilde jedna cytryna, 2 limon dediğimiz zaman dwie cytryny demek zorundayız. Hafiften bir kolaylık var. Nötr ve eril durumda arkadaşlar kullanacağımız iki ifadesi dwa demektir. Dwa chleby, dwa sklepy, dwa sery. Tamam arkadaşlar, nötr durumuna geldiğimizde zaten adı hatta şey yapabiliriz. Piwo arkadaşlar bira demektir. Ya da Jabłko diyelim. Elma demektir. Dwa jabłka şeklinde değişimimiz olacak. Birazdan göreceksiniz ki nötr durumda O'lar A'ya dönüşüyor arkadaşlar. Tamam. İlk şu seslerden sonra arkadaşlar, şu sessiz harflerden sonra Y harfi koyuyoruz arkadaşlar. Tabii ki istisnai durumlar karşımıza çıkacak mı? Mutlaka çıkacak. Maalesef lehçenin sabit %100 her duruma uyan bir kural olmadığından dolayı herhangi bir ifade bulursanız lütfen bunu diğer arkadaşlarla paylaşın ki kullanım noktasında sizi aydınlatabilelim tekrardan. Şimdi arkadaşlar, lehçede önemli olan ifadelerden, eklerden biri ise K ve G sesleri ile biten durumlar arkadaşlar. K ve G sesleriyle biten durumları görüyorsunuz. Śliwka arkadaşlar erik demektir. Bułka ekmek, küçük ekmek, sandviç ekmeği demektir. Ziemniak patates demektir. Ogórek arkadaşlar salatalık demektir. Pierog bizim mantının büyüğü, Polonya'nın ünlü Ruski pirogi şeklinde geçen yemeğidir. Her yerde pirogi görürsünüz arkadaşlar. Pirogi, pirogi. Her yerde pirogi görürsünüz. Pirogie şeklinde biter daha doğrusu. Tekil hali pierog'tur arkadaşlar. Tek bir tanesinin orijinal adı pirog'tur. Şimdi bu durumda arkadaşlar gördüğümüz gibi ne yapıyoruz? İ harfi getiriyoruz arkadaşlar. Sondaki A harfi olur. KG durumunda arkadaşlar her zaman aynı kural geçerlidir. KG gördüğümüz gibi K, Śliwka'nın en son sessiz harfi K. Bułka'nın yine aynı şekilde, Ziemniak yine aynı şekilde K, K. Pierog sonunda G harfi var arkadaşlar. Bu durumda ne yapıyoruz? A'larımız düşüyor. Yine az yukarıda belirttiğimiz gibi A harflerinin yerine arkadaşlar İ harfi geliyor. Ama farklı bir durumumuz var. Ogórek şurada açıkladığımız gibi ogórek arkadaşlar ifadesinin içinde sondaki ve genelde bunu bu şekilde lütfen hatırlayın. Ogórek durumu gibi sondaki sessiz harften önce E harfi varsa o E harfi arkadaşlar hareketli E harfidir ve düşer. O E harfi düşer. Pierog örneğinde de arkadaşlar gördüğümüz gibi üzeri virgüllü O harfimiz var. Ve bu O harfi de herhangi bir şekilde bir etkileşime girerse, ek alırsa arkadaşlar normal O harfine dönüşür.
Şimdi gördüğümüz gibi śliwka, śliwki oluyor. Bułka, bułki oluyor. Ziemniak, ziemniaki oluyor. Ogórek, ogórki oluyor. Pierog, pierogi oluyor arkadaşlar. Şimdi bu noktada bir iki tane de örnek yapalım. Daha doğrusu örnek dediğimiz sıfatlarla etkileştirelim. Geçen dersimizde gördüğümüz, öğrendiğimiz bilgileri pekiştirelim. Śliwka mesela tek ve çoğul olarak kullanalım. Fioletowa śliwka diyelim. Burada mor arkadaşlar. Erikler ünlüdür. Şimdi bunu mor erikler yaptığımızda arkadaşlar ne olacak? Fioletowe śliwki olması gerekir arkadaşlar. Mor erikler. Gördüğümüz gibi śliwki ifademiz değiştiğinde çoğul ek aldığından dolayı mor sıfatımız da aynı şekilde değişime uğrayacak arkadaşlar. Bułka. Bułka. Dobra. Ya da değiştirelim. Świeża. Taze demektir arkadaşlar. Şimdi świeża bułka dediğimizde arkadaşlar taze sandviç ekmeği demiş oluruz. Çoğulu nasıl olacak arkadaşlar? Ne demiştik? Çoğul durumda arkadaşlar dişil ve nötr bütün ifadeler E eki alır arkadaşlar. O yüzden świeża ifademiz bizim świeże bułka ifademizde bułki ifadesine dönüşecek ki taze sandviç ekmekleri diyebilirim. Aynı durum ziemniak durumunda da geçer arkadaşlar. Ziemniak eril bir ifadedir. Świeży ziemniak, świeże ziemniaki. Yani eril durumu da bu kuralımıza dahil ediyoruz. Ama arkadaşlar istisnai durumumuz neydi? Dersimizin hemen başında açıkladığımız gibi eril isimler, daha doğrusu şahıs ve meslek isimleri ve akrabalar bu duruma dahil değildir. Ziemniak nedirdir arkadaşlar? Nedir? Cins bir isimdir. O yüzden świeże bułki, świeże ziemniaki, świeże ogórki, świeże pierogi diyebiliriz arkadaşlar. Bu noktada çoğul ifadede sıfatlarımızın hepsi cins eril isimler, dişil isimler ve nötr isimlerde e eki alırlar arkadaşlar. Bırakalım. Onun dışında maalesef hafiften zorlayıcı bir duruma geliyoruz. Daha doğrusu sert ünsüzler arkadaşlar. Sert ünsüzler kesinlikle üzerlerinde herhangi bir nokta ve virgül barındırmazlar. En kolay ayrım bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Üzerinde nokta virgül olmayan, sert söylediğinizde sert ifade gösteren B F. Yani lehçede B, P, D, T, F, V, V, pardon, S ya da H, V, M, N, R, S, Z ifadeleri gördüğümüz gibi biraz daha sert ifadeler. Şimdi alttaki E eki alan şeylere bakalım. G, Z, Ç, Ç, J, I, yani bizim yoğurt ifadesindeki ses L, limon, limonka yumuşaktır. Ni ve üzeri virgüllü ne, Si, daha doğrusu şi ve ş, Z, J, Z, C, T, Ç, R, Z ve Ş sesleri arkadaşlar yumuşak seslerdir ve bu yumuşak seslerle biten ifadelerin, isimlerin sonuna arkadaşlar E harfi getiririz. Talerz, talerze, tabak demektir. Tabaklar. Widelec, widelec, C ile biter arkadaşlar. T sesi gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir sestir. O yüzden E harfini ekler. Widelce yaparız. Kawiarnia arkadaşlar. Kawiarnia. Sonda gördüğümüz gibi bir A harfi var. En sondaki arkadaşlar sessiz harflere hep dikkat etmemiz gerekir. Yani A harfini çıkarttıktan sonra ne kalıyor arkadaşlar? İ. Doğal olarak zorlanabilirsiniz ama listede bol bol pratik yaptıktan sonra ni sesinin yumuşak bir ses ve sonrasında E harfi aldığını tabii ki pratikle oturtabiliriz. Yani bu dersimizden sonra herhangi bir pratik yapmamanız durumunda maalesef bu durumu hatırlamama ihtimaliniz çok yüksek. Tamam arkadaşlar. Restauracja. Restoracja. Restoran demektir. Yot ile biter. Yani ya ifadesiyle biter. Yumuşak bir ses olduğundan dolayı E harfi gelir arkadaşlar. E harfi. Şimdi onun dışında arkadaşlar neyimiz var? Nötr duruma geldik. Nötr durum arkadaşlar biraz değişik bir durum olmasına rağmen bütün nötr ifadeler, isimler arkadaşlar A eki alırlar. Mleko O ile biter. Nötr ifadedir. Çoğul süt ifadesi, sütler ifadesinde mleka. Dwa mleka deriz. Dwa jajka deriz. Dwa śniadanie deriz. Dwa centra deriz ve dwa muzea deriz. Bunların tabii ki tekil durumu nasıldır arkadaşlar? Gördüğümüz gibi mleko, jajko, śniadanie, centrum, muzeum. Ekranımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu konu o kadar karmaşık bir konu değil. Bol bol pratik yapmamız gerekmektedir. Pratik noktasında da arkadaşlar sizin için tabii ki ne yaptık? Bir alıştırma hazırlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Şu alıştırma noktasında Kişisel olarak hazırladığımdan dolayı benim adımı göreceksiniz. Kesinlikle burada bir reklam yoktur arkadaşlar. Buyurun müsaadenizle alıştırmamıza başlayalım. Ve beraber uygulayaraktan arkadaşlar bu alıştırmanın üzerine gidelim. Mesela arkadaşlar ne demiştik? Listeye bir bakıyoruz arkadaşlar. Değişimi görüp aynı gruba yerleştirmenizi rica edeceğim. Mesela en başta neyimiz var arkadaşlar? Mapı. Y harfi hangi ifadeden sonra, hangi harften sonra önümüze çıkıyordu arkadaşlar? Belli, sert ünsüzler ve A harfinden sonra. Tabii ki burada amaç olarak bu uygulamayı hazırlamamızın amacı da hem size kelime öğretmek hem de uygulama noktasında yardımcı olmak. Mapa arkadaşlar orijinali mapadır. Mapı şeklinde değişir arkadaşlar. Mapa harita demektir. Mapı haritalar demektir. Şimdi arkadaşlar devamında neyimiz var arkadaşlar? Gazete var. Yine aynı şekilde normalde şeyin ismin tekil hali gazetadır ve gazeti olur arkadaşlar. Şöyle bir bakıyoruz. Diğer isimlerin zaten değişimini göreceğiz sırayla. Tablet. Mesela buradan bir tablet bulalım arkadaşlar ve tabletin üzerindeki değişimi de hep beraber görelim. Tablet T harfi ses T harfiyle bittiğinden dolayı arkadaşlar sert ünsüz olduğundan dolayı tabletti olur. Sonra bir bakalım sonraki ifademiz ne olsun? Mesela krem arkadaşlar. Sessiz, sert ünsüzle biter. M harfiyle, o yüzden kremi durumuna denk gelir. Onun dışında arkadaşlar aynen devam ederek uygulayabilirsiniz. Ya da değiştirebilirsiniz. Mesela en son duruma gideriz. Vadovarki. Vadovarki'nin arkadaşlar hangi harfle bittiğini biliyor musunuz? Listeye bakmak zorunda kalabilirsiniz tabii ki. Normalde Vadovarka'dır. Vadovarka. Ne demiştik? K ve G harfi ile biten sondaki sessiz harfi K ve G harfi olan ifadeler, isimler ne olur? İ harfi alır. O yüzden arkadaşlar Podręcznik'teki gibi Vadovarka şu an görebilirsiniz ekranda. Buraya uygun olur. Kino arkadaşlar. Kina. Sinemalar demektir. Aslı kinodur. Şurada görebiliriz arkadaşlar. A şeklinde biten kino ifadesi burada. Yani sinemanın çoğulu sinemalar anlamına gelen kina ifadesidir. Bir tane daha yapalım. Kraj arkadaşlar. Yumuşak harf ile biter. Yumuşak sessiz ile bittiğinden dolayı E harfi alır. J harfine dikkat arkadaşlar.
Onun dışında noga arkadaşlar K ve G ile biter. O yüzden İ harfi alır. Nogi şeklinde buraya bırakıyoruz arkadaşlar. Lütfen linki vereceğim arkadaşlar. Bu uygulamayı yapın. Bugünkü dersimiz oldukça kısa ama düz olduğundan, basit olduğundan dolayı sanırım sizi fazla zorlamış bulunmuyoruz. Sonraki dersimizin kaydını arkadaşlar hafta içi salı ya da çarşamba günü yayınlayacağım. Ki arada fazla bir boşluk kalmasın. Bu uygulamayı da arkadaşlar birkaç kere tekrarladığınızda kesinlikle size çok çok yardımcı olacaktır. Ayrıyetten dersler esnasında hepimiz insanız, hepimiz hata yapabiliriz. Herhangi bir hatamız olur ise lütfen kusurumuza bakmayın. O konuda sizden özür diliyorum. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ben Hıdır Şahin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bu dersimizde size detaylı bilgi sunabilmiş. Herhangi bir aklınızda soru işareti kaldı ise lütfen yorumlar yoluyla bizimle iletişime geçebilirsiniz ya da Facebook Polonya Türk Dil ve Kültür Derneği sayfamızdan bize özel mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Do widzenia.